Ve gaynen yekule bir çıkıp şöyle diyebilir. İnne hâzihil illete, bu illet ve inkânet mansuseten, eğer mansussa yani nasta geçiyorsa fehiye, bu illet demektir ki gayr malumetin, malum değil demektir. Yani nasta geçmesiyle bir şeyin malum olması arasında çok da yüzde yüz bir zorunluluk yok ki. Meçhul şey olabilir, mücmel olabilir yani. İdhiye menkuletin bil ahad. Ha. Sebebini de açıklamış oldu böylece. Çünkü ahad yolla aktarılmıştır. Yani haberi vahitte geçer. Yani o adamlar kafa adamlar. Doğru söylüyor. Felem yüsel
Ama her mansus illet ahad yolla mı aktarılıyor?
yo ahad yolda geçmiş olabilir yani. Bunda bir sıkıntı yok.
Yani o zaman inkânet mansusetün işte bir menkuletin bile ahad demesi lazımdı.
Ya bu konuyu anlatmak için yani böyle de olabilir diyor yani.
Tamam.
Mümkün yani dediği şey mümkün. Çok gayri mümkün değil. Burada e, evet felem yusavi el kıya e, yusavi el kıyasu biha ala tilkel usuli fil kuvveti. Usul e, kıyasına ters düşmesi durumlar var diyor hocam. Yani illet kıyasının ters düşmesi konusunda düştüğünde e, illet kıyası üzerine mi yapılır yoksa usul mü tercih edilir demişti. Usul tercih edilir demişti. Bu durumlarda demişti. Oradan devam ediyor. Felem o halde felem yusavi el kıyasu biha, bu durumda buna kıya, buna kıyas yani bu haberi vahid illete kıyas eş denk değildir. Ala e, ala tilkel usulü fil kuvveti, kuvvet açısından, kuvvet açısından bu usullere kıyasa denk değildir. Eşit değildir. Şimdi Ömer abi bundan öncekilere hep atıf yapabilirsin. F'yi de atıf yapabilirsin. Bunu cevap yazabilirsin. Felem. Cümleye bir bak bakayım.
Aha, o halde dedim ya. Yani bağlama cümlesi dediğin gibi. Atıf. O halde
Fe evla ve evla en yukale. O halde doğru olan şey, o halde taktı kafayı. Ve evla en yukale. Şöyle denmesi daha evladır. İnnel kıyase alel usuli el malumeti lehu haddun minel kuvveti. Çünkü usul malum ya hocam, yerleşmiş ya. Onun için karşısındaki illet ona göre meçhul, yani bilinmez. Olduğu için haliyle usul kıyasını e, haberi e, özellikle haberi vahid kaynaklı illet kıyasına tercih ediyorsun. İnnel kıyas alel usul malumeti, malum usullere yapılan kıyas, kıyasın lehu haddun. Evet, malum usule yapılan kıyasın kuvvet açısından bir payı vardır. Nasibi vardır yani. Kuvvetten nasibi vardır.
Belirli bir gücü vardır diyelim Ali Hoca'nın dediği gibi. Bence daha yok.
Min haythu kâne hukmu aslihi malumen. Çünkü çünkü böyle bir kıyasın böyle bir kıyasın aslının hükmü malumdur. Doğru yani, biliniyor sonuçta. Böylesi kıyasın aslının hükmü biliniyor. Ve la ve la yemtenu en tuaride hadihi el kuvve tu kuvveten uhra. Böylesi bir kuvvetin başka bir kuvvete muarız düşmesi imkansız değildir.
Bir daha söyle.
Böylesi bir kuvvetin başka bir kuvvete kuvvetle çatışması imkansız değildir. Yani ciddi bir mukavemet gösterir bu diyor. Güzel. La ilahe illallah bakın. Nasıl? Ee, evet. Vehiye tarikul illeti. O da nedir yani burada başka illetten kasıt? Başka illeti oraya ekle istersen. Başka illetin yere başka illete ekle bu cümleyi. O da illetin tarikidir.
Yok.
Yani
Yok yok. Cümle devam ediyor. Tarihul ille bi en yekune tarihul illetil kıyas.
tamam tamam cümle devam ediyor ama bunu da oraya ekle diyorum yani öncesine.
Bu yeni bir cümle yapalım. Yoksa çok uzun cümle olur.
Ama burada el kuvvetu hadihil kuvvetu kuvveten uhra'yı açıklıyor bu.
E tamam, o şeydi nitekim bu illetin yolu, yöntemi.
Ya arkadaş demek istediği şu. Bu kuvvet kuvvet illetin kuvvetinin yolu olan başka bir kuvvete mukavemet gösterebilir diyor.
Tamam.
Tabi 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 öyle. Onun, onun tefsiri o. Bi en bi en yekune tariku illetil kıyas el ahar ekva min illetil kıyası alel usul. Başka bir kıyasın illetinin yolu usule kıyas usule kıyasın illetin yolundan daha güçlü olacak şekilde daha güçlü olacak şekilde bu kuvvet başka bir kuvvete yani illet kıyasına muarız düşebilir. Ama burada sanki bir sıkıntı var gibi çünkü şeyi daha güçlü saydı. Başka bir kıyasın illetini asla kıyasın illetinden daha güçlü sayıldı. Tabii ama daha sonra dedi ki bakın dikkat edin. Ekva min tariki illetil kıyası alel usulü dedi. Bir bakalım yani burada bir sıkıntı var gibi geliyor ama neyse.
Bir daha yapsana bu cümleyi.
Şu şekilde muarız düşebilir. Bu muarız düşmeye geliyor. Muarıza bağlayacaksın.
Sen kuvvete bağlamıştın az önce.
Yok yok. Muarız düşme.
Ha, tamam.
Zaten kuvvet var cümlenin içerisinde sadece. Şu şekilde muarız düşebilir. Tarîk illetil kıyası el ahar başka kıyasın illetinin yolu, başka bir kıyasın illetinin yolu ekva daha güçlü olur. Min tarike illetil kıyası alel usulü usule usul kıyasının illetinin yolundan daha güçlü olabilir. Usul kıyasının illetinin yolundan daha güçlü olabilir. Şey hocam bence muarazanın denk olabilmesi için eşitlik gerekiyor. O halde diyor bazı durumlarda diyor e, kıyas illeti usule kıyas illetinden daha güçlü de olabilir. Onun için muarız düşüyor. Çünkü şimdi anladım. Evet evet bu da olabilir diyor. Şey değil illa evet evet yani şeyde bekleme diyor. Yani her zaman zayıftır diye de bekleme diyor. Güçlü de olabilir diyor. Eyvallah.
Yani demek istediği, demek istediği e, bir usul kıyasının gücü başka bir e, normal kıyasla taarruz edebilir. E, bu durumda şöyle bir ortaya çıkar. Çünkü çünkü normal kıyas, kıyasın illetinin yolu e, usul kıyasının illetinin yolundan daha da güçlüdür yani. Güçlü olduğu için böyle bir şey olur. Normalde zaten zayıf olsa taarruz olmaz. Ve ma bi en yekune el illetu mansuseten ev medlulen aleyha bi tenbihin fel mevdu'u mevdu içtihadin. Şimdi illetin mansus olmasına veya tembih şeklinde illete medlul olmasına gelince, tembih şeklinde, ima şeklinde, ima şeklinde illete medlul olmaya gelince,
Bu tercüme olmadı yani. Medlul olmaya gelince deyince
ne diyelim şimdi, medlul e, bir terim yani, ne diyebilirim? Delalet etmesi.
işte delalet etmeye de işaret etmesine mi diyelim? Ha tamam. Tembih yoluyla.
Delalet edilen, ha, delalet edilen olmasına gelince, ama illete dikkat et. Bu mesele içtihat konusudur. فَلَا يَنْبَغِي الْاِطْلَاقُ الْمَنْءِ مِنْ ذَٰلِكَ. Bu konuda mutlak bir engellemeyi dile getirmemek gerekir. فَلَا يَنْبَغِي اِطْلَاقُ الْمَنْءِ mutlak bir şekilde, evet, mutlak olarak engellenmemesi gerekir. Mutlak bir cümle kurulmaması gerekiyor. Çünkü içtihadi bir konu. Dedi. Çok güzel. Tabi bunları tavsiye ederken daha güzel oluyor. Yübeyyinü zâlike enne haberel vâhidi izâ khassa umumel kitabı câze en yekun el kıyâsu alel haberil hâssi. Öyle minel kıyası alel umumi. El vahid izâ khassa. Bunu şu ortaya koyar. Bu, bu durumu şu ortaya koyar. Bu durumu şu ortaya koyar. Şu mesele bu durumu ortaya koyar. Haber-i vahid kitabın umumunu tahsis ettiği zaman has haber üzerine kıyas, has habere dayanan kıyas, has habere dayanan kıyas Evet. Çünkü umum şüphelenmiştir. Tahsise uğradı ya. Ama bunun umum anlayışı zaten biraz zanniydi şeyin. Ve inkâne el umumu malumen, umum malum ise, malum olsa bile ve haberi vahidi gayre malumin, haberi vahid malum olmasa bile. Umum malum, haberi vahid malum olmasa bile böyledir. Evet, barekallah. Dense ki innema verede innema ma verede innem innema verede bi hilâfi kıyası usulü ve inkâne malumen, usul kıyasının aksine varit olan haber ve inkâne malumen, malum olsa bile fe innehu lâ yüzü el kıyasu aleyh. Böylesi bir habere kıyas inşa etmek caiz değildir. Böylesi bir habere kıyas inşa etmek caiz değildir. لِأَنَّهُ çünkü la yemteni'u en tedülle emaretun ala illeti hükmihi. Çünkü herhangi bir emarenin, bu haber mi acaba? Haberin hükmünün illetini, illetine emare olması imkansız değildir. Haberin hükmünün illetine, haberin hükmünün illetine emare olması, sonuçta emare delalet olduğu için bir sıkıntı yok. Emare olması imkansız değildir demiş. Şimdi anlarız haber hükmü dediğim. Hâdâ dava, bu bir iddiadır. La delil aleyhi, delili bulunmayan bir iddiadır.
Şimdi şöyle cevap verirler.
Bu hakkında delili bulunmayan, yani delili bulunmayan bir iddiadır. La delil aleyha.
Delilsiz bir iddiadır.
Beyin galu eddelilu ala zalike, yani demek ki şey demek istiyor. Yani hüküm, hükmün illetini direkt veriyor bu diyor. Şeye gerek yok ki. Kıyasa gerek yok ki. Beyin gâle eddelilu ala zalike ennel kıyası alel usulü yumani'u el kıyası ala ma verede bi hilafi el usulü. Dense ki usule bunun delili, bunun delili, bunun delili, bunun delili, bu meselenin delili usul kıyası, usul kıyası, usul kıyası, usulün aksine gelen habere kıyasın önünde engeldir. Bunun delili budur yani. Usul kıyasının şeye engel olması. Usul kıyasına aykırı bir haberin üzerine kıyas yapmaya engel olmasıdır dense. Yani usul kıyası zaten bunun için var. Haliyle başka bir kıyastan bahsetmenin bir anlamı yok. Bir de şöyle cevap verir. Hellâ kâne el kıyasu alâ mâ verede bi hilâfi kıyasul isim usulü yumâni'u el kıyası alel usulü ve yemne'u en tedulle ala illetihi emaretun. O da böyle bir soruyla cevap verdi. O zaman bu da geçerli diyecek şimdi. Eğer bu buna mani ise bu da buna manidir diyecek. Usul kıyasının aksine gelen habere kıyas, usul kıyasının aksine gelen habere kıyas inşa etmek, kıyas inşa etmek veya kıyas, usul kıyasına engeldir, imkansız kılar yani yumani'un, temanu. Yani onu engeller. Başka neyi engeller? Usul kıyasının illetine delalet edecek emarenin de engelidir. Yani hella tabii engellemez mi? O zaman bunu da düşün diyor yani tam tersini.
Engellemek, usul kıyasının illetine delalet edecek herhangi bir emarenin olmasını da engellemez mi?
Yok hocam ya.
Tamam.
Bir, usul kıyasına engeller. İki, emareyi de engeller. İlletin emaresini de, e, emaresini engeller yani.
İzcade izcaze izcaze en yedülle ala illeti hazel kıyası en nassu veya veya izâ caze en yedülle ala illeti hazel kıyası en nassu. Buralar gözüm mü görmüyor? Gözden gideceğim. Çünkü bu kıyasın illetine Nas'ın delaleti mümkün olunca, caiz olunca,
Söyle.
çünkü çünkü demeyelim. Caze en yedül aleyhi delaletün gayrun nas. Nas'ın dışında başka bir delaletin de böyle bir şeye delalet etmesi caiz. Fe in qile dense ki ma verde bi hilâfi kıyasıl usulü ve in kâne ma'lumen, usul kıyasının aksine varit olan haber malum olsa bile malum olsa bile fe innehu la yecuzu en yusavi emarete illetil kıyası alel usulü fil kuvveti. Kuvvet açısından kuvvet açısından evet usul kıyasının yok onu demek istemiyorum. Usul kıyas usule delalet eden kıyasın emaresine de, denk olamaz. Emarete illetil veya senin sizin dediğiniz gibi yapacağız. Yukarı öyle diyordu çünkü. Emareti tamam sizin dediğiniz gibi yapalım. Usul kıyasının illetine emaresine denk olamaz.
Buyurun.
Usul kıya, kuvvet açısından usul kıyasının illetini ortaya koyan, illetini ortaya koyan emareye denk olamaz. İlletini ortaya koyan emarede. Kayde e, cay, e, olmadığı için hâdâ da'va gîle, bu da bir da, iddiadır.
Ve mâ enkertum ennel haberel vaide bi hilafil kıyasi el usul kat gayra hükmü amma kâne aleyhi min qablu. Ve mâ enkertum en yekûne vaide bi hilafi kıyas usul. Usul kıyasının aksine varit olan gelen usul kıyası muhalif gelen haberin daha bundan önce bundan önce hükmün olduğu hal üzerinden değiştirdiğini, yani hükmün olduğu e, hakiki yerinden onu değiştirdiğini e, değiştirdiğine karşı çıkmadınız. Gayyara el hükme, hükmü değiştirdi amma kâne aleyhi. Hüküm ne üzereyse ne üzereyse onu e, hüküm ne üzereyse o halden e, başka bir hale sokuyor yani hükmü. Hükmü bulunduğu hal üzerinden başka bir hale soktuğunu e, inkar etmediniz yani. Ne kabul bundan önce. Liennehu usul kıyasının aleyhine olduğunda bunu şey diyorsunuz yani. Tamam. Demek ki haber usul kıyasını değiştirebiliyor yani. Liennehu lemmâ kâne ma'lûmen sâre aslen fî nefsi. Çünkü haber malum olduğunda kendi başına asıl olur. Feyemtenu en yaka et-tenbihu alâ illeti. İlletine, bu haberin illetine tembihin gerçekleşmesi imkansız olmaz. Ve yekunu et-tenbihu aleyhi, habere tembih ekva daha güçlüdür ve ezhar daha açıktır. Net tembih,
Bu şeyi bir daha alsana. Fela yemteni'u yaka'u.
haberin illetine tembihin gerçekleşmesi imkansız değildir. Bir, iki, habere yönelik tembih usulün illetine yönelik tembihten daha güçlü ve daha açıktır. Açık olabilir yani. La yemtenu olabilir. La yemtenu ayet açıyorum bunu da. La, la yemtenu en yaka'a ve en yekune. Bu ikisi imkansız değildir. Doğru yani şeysin. Evet. Mantalite açısından doğru. Tümme yukallehum sağ sonra onlar dedi ki eleyse kat caze en yedül aleyhiya en nassu. Nas'ın böyle bir illete delaleti mümkün değil midir? Ve huve ekva ve asar min illetil usulü. Usul illetinden daha güçlü bir biçimde, daha açık bir biçimde ol, e, biçim olduğu halde, yani iken diye, iken diye tercüme et hocam.
Nas, Nas'ın bu haberin illetine, haberin illetine delaleti caiz değil midir? Haberin illetine. Ve huve dediği, evet. Ve huve dediği Nas'a götürelim hocam. Nas'ın illetinden daha güçlü ve daha zahir olan,
Bir daha söyle.
pardon, usulün illetinden daha güçlü ve daha zahir olan bir Nas'ın, Nas'ın haberin illetine delaleti caiz değil midir? Haberin illetine delaleti caiz değil midir?
Efendim. Aleyküm. Aleykümselam. Estağfurullah. Müsaitim, buyur.
Fela yecuzu en yedulle aleyha tembihun nas'ı. Bu durumda Nas'ın tembihinin illete delaleti mümkün olmaz.
Heh, hepsi.
Çünkü Nas direkt delalet ediyor.
Bir daha söyle bu durumda.
Bu durumda Nas'ın tembihinin illete delaleti mümkün olmaz
İptal edeceksin biraz. He, anladım.
ve yekûnü ekva min delaleti illetil usulü ve
Hı hı. Ee, tekrar onu, onu bilmiyorum ki. Onu kredi sormak lazım.
Nas'ın delaleti diyelim hocam buna. Nas'ın delaleti
Bilmedim. O nasıl?